Bugün kuru yapıdaki fondötenlerinizi nasıl nemli hale getirebilirsiniz? Bunun testini yapacağız. Biliyorsunuz çok kapatıcı fondötenler biraz kuru yapıda oluyorlar. Bunu yanına birazcık nemlendirici ekleyerek bakalım değiştirebiliyor muyuz? Bu videoda bunu deneyeceğiz. Bunun için N Y X'in bu Can't Stop Won't Stop Full Coverage kapatıcı olan fondötenini kullanacağım. Farkı daha iyi görmemiz için bir tarafa sadece fondöten uygulayacağım. Diğer tarafa da nemlendiriciyle karıştırıp öyle uygulayacağım. Yüzümün sol tarafına fondöteni uyguladım. Şimdi bu ikisini karıştıracağım. Hemen uyguluyorum. Bitmiş halde bu şekilde. Burası nemlendiriciyle karıştırdığım taraf. Burası da sadece fondöten olan taraf. Bence pek bir farkı yok. Hatta karıştırdıktan sonra sürdüğümde daha çok zorlandım ciltle bütünleştirmek adına. Sadece fondöten olan taraf direkt bütünleşiyor. Burası daha zor oldu. Yani bence yapıları uymadı birbirine. İkisini ayrı ayrı kullanmaya devam ediyorum. Bu da böyle başarısız bir deney oldu. Hoşçakalın.